Sevgili seyirciler. Şimdi Konya'ya gideceğiz. Bir vatandaşın bir derdi var. 15 gündür geçmeyen bir dert. Çok kaşınıyor. Doktora gitmiş. Vücudundan ne çıksa beğenirsiniz.
Şaşırdınız mı hani yani?
Şaşırdım abi, üzüldüm. Şaşırdım, bunalıma girdim.
Onu bu kadar şaşırtan ve bunalıma sokan kaşıntının nedeni belli oldu. Konya'da tır şoförü Ahmet Evegü 15 gündür kaşınıyordu. Ne yaptıysa kaşıntı geçmedi. Neden kaşındığını bir türlü bulamadı.
İlaç içeyim ya, yan etkisi man etkisi mi oluyor, ne oluyor dedim. Öyle 2-3 haftadır kaşıydım öyle, duruyordu onlar. En son Konya'nın girişinde bir baktım öyle bir tanesi yürüyor. Ben de hemen geldim.
Evegü en sonunda hastaneye gitmeye karar verdi ve ilginç gerçekle karşılaştı. Vücudunda tam 50 tane kene vardı.
30 tane kadarını çıkarmış durumdayız şu anda. Vücudunda hala da bu kadar daha kenenin olduğunu görüyoruz.
Hemen tedavi altına alınan talihsiz adamın vücudunun çeşitli yerlerinden keneler çıkartıldı.
Yaptığımız ilk incelememizde baktığımızda vücudundakilerin kene olduğu kanaatine vardık ve birçoğu vücuduna oturmuş durumdaydı. Şu an itibariyle çıkarmaya devam ediyoruz.
Ahmet Evegü'nün sağlık durumu iyi ama hala olayın şokunu yaşıyor.
Yani şaşırdınız mı hani yani?
Şaşırdım abi, üzüldüm. Şaşırdım, bunalıma girdim.